Değerli izleyenlerimiz, İş ve Başarı programımız hız kesmeden devam ediyor. Güzel ülkemizi karış karış dolaşırken yolumuz Bursa'ya düştü. Biz de Saffet Bey'in yanına geldik. Kendisi gıda sektöründe hizmetlerini vermekte. Biz röportajımızın öncesi kendisinden detayları dinledik. İstiyorum ki sizler de dinleyin. Merhabalar, nasılsınız Saffet Bey?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Sizleri tanıyabilir miyiz biraz?
Ee, ismim Saffet. Ee, doğma büyüme Bursalıyım.
Hı hı.
Ee, aslen Amasyalıyız. Ee, ekmeğimizi Bursa'dan yiyoruz. Böyle de bir işin içine girdik.
Nasıl başladık peki? Ne kadar süredir bu işin içerisindeyiz?
Yaklaşık dört sene oldu. dört senedir bu işin içindeyiz.
Hı hı.
Ee, bu işe başlarken yani eskiye dönecek olursak gıda toptancılığı bize babadan dededen gelen bir iş.
Hı hı. Önceden de vardı yani bu iş hayatı.
Tabii yani gıdaya, e, gıdayla alakalı bir geçmişimiz var.
Hı hı.
Bunun üzerine biz de e, o zaman daha yeni girişimlerde bulunacağım. Ne yapabilirim, ne yapabilirim derken sağ olsun birkaç tane dostumun tavsiyesiyle bu işe girdik. Baktık güzel, gelecekte var işte. Yani biz de bunun, bu işte başarılı olabiliriz.
İlerliyorsunuz.
Güzel yerlere gelebiliriz. Bursa'da böyle güzel bir marka oluşturabiliriz. Bu markayı e, Türkiye'de yayabiliriz dedik ve böyle bir işe girdik.
Peki başardınız mı?
Yani şu an e, Marmara bölgesinde e, güzel bir isim yaptık.
Çok güzel.
Güzel yerlere geldik. Tabii bu gelmemizin, yani buralara gelmemizin sebebi de işimize başladığımızda kendimize verdiğimiz bir söz vardı. Yani süt sektöründe e, çok fazlasıyla hile var. Hile bulunuyor.
Evet.
Ama biz bunu işte biz kendimiz yeriz, kendimiz yiyebiliriz, ailemize yediriyoruz bunu. Bizim kendimizin yediklerimizi biz insanlara da yedirmek istedik.
Hı hı, çok güzel.
Yani biz hayvandan, hayvanın memesinden bu süt nasıl çıkıyorsa onu da aynı şekilde insanlara ulaştırmaya çalıştık ve e, bunu yolumuzu değiştirmeden, saptırmadan yaptığımız için güzel yerlere geldik.
Çok güzel. En doğal yöntemlerle aslında masalara ulaştırmak istiyorsunuz ürünleri.
Evet. Evet.
Peki ürünlerimiz demişken çeşitlerimizde neler var Saffet Bey?
Bizim şöyle ana kalemimiz, biz manda üzerinden gidiyoruz. Manda sütünün mamulleri üzerinden.
Hı hı.
Bizim iki yüz gram probiyotik manda yoğurdumuz var. Bunu özellikle pandemi döneminde biz yaptık. Ee, insanlar evde çiğ süt kendisi yoğurtlarını mayalıyorlardı. Böyle bir ürün çıkarttık. Ee, insanlar evde yoğurtlarını mayalarken bu ürünümüzle biz insanlara biraz destek verdik.
Çok güzel olmuş.
Yapacakları yoğurttan dolayı.
Evet.
Ee, iki yüz gram çömlek yoğurdumuz var bizim. Restoran kanalında bu ürünümüzde çok fazla aktifiz.
Hı hı.
yedi yüz elli gram plastik ve altı yüz yirmi beş gram plastikte de şarküteri, yeni nesil kasap ve zincir marketlerde aktifiz. Aynı zamanda manda tereyağı ve manda kaymağı işliyoruz biz tesisimizde.
Hı hı.
Ee, bunun yanı sıra bizim ikinci bir markamız var. Biz manda ürünlerinde Genç Ada markasını ile yolumuza başladık.
Evet.
Sonrasında gerçekten doğal ürünlerin piyasada e, bir rağbet gördüğünü anladığımız zaman biz inek ürünleriyle ilgili de bir şeyler yapabiliriz düşüncesi içine gittik ve e, dedemin ismi olan Saffet Ağa markasını kurduk biz.
O da farklı bir oluşum oldu sizler için.
Evet, farklı bir oluşum oldu bizim için. E, Saffet Ağa markamızda da e, dört nokta iki yağlı inek yoğurdu yaptık biz.
Hı hı.
Tamamen bu köy usulü, tabii en doğalından tamamen köy usulü.
Yine en doğalından.
E, durdukça lezzetlenen, durdukça ekşiyen ama e, tatlı bir ekşi diyelim buna.
Çok güzel. Hı hı.
E, tatlı bir ekşi yoğurdumuz oldu. Bunun yanı sıra süt kaymağı ve krema kaymağı yaptık biz inekte. E, inek tereyağı yaptık ama bu inek tereyağını biz yoğurtla yaptık.
Hı hı.
Yaparken ayranla yıkadık.
Çok farklı bir metot mu oluyor bu biraz daha?
Çok farklı yani bunu şimdi e, şu anki yeni nesil aslında çok fazla bilmez. Yani tabiri caizse ben de bilmiyordum.
Evet.
Ama tabii sektörün içine girdiğimiz zaman her geçen gün daha yeni bir şeyler öğreniyoruz.
Evet.
Aslında dört senedir piyasanın içindeyiz ama öğrenmemiz gereken o kadar çok şey var ki. Kalkıp yani bunu aslında dinleyeceğimiz en iyi yerler köylere gidip yani aynen ya o köylü teyzeleri işte ne derler babaannelerimizi, anneannelerimizi onlardan aslında bir şeyler öğrenmek lazım.
Asıl yapanı dinlemek. Evet. Evet.
Böyle bir marka yaptık. Şöyle söyleyeyim. İçerideki kullandığımız hijyenik malzemeler, e, temizlik malzemeleri tamamen gıdaya uygun malzemeler bizim malzemelerimiz.
Hı hı.
E, ve kullandığımız malzemelerde de birinci kaliteye öncelik veriyoruz. Yani sertifikasız hiçbir temizlik maddesini asla ve asla üretime sokmuyoruz.
Peki e, Saffet Bey, sizleri şu an ekran başında izleyen izleyicilerimiz size ulaşmak istediklerinde nereden ve nasıl ulaşabilirler?
Tüm iletişim adreslerimizden ve sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşabilirler.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Eminim izleyicilerimiz de çok güzel bilgilenmişlerdir bu konuda.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.